Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde WordPress'i lokalde nasıl kuracağız? Ondan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle WordPress'in dosyalarını indirmemiz gerekiyor. WordPress'in dosyalarını indirmek için Google'a WordPress yazıyoruz. WordPress'e geldiğimiz zaman burada en altlarda çıkması lazımdı. WordPress edinin, indirin ya da bu kısımda değil. Büyük bir ihtimalle o yanlış siteye girdik. WordPress yazdıktan sonra arkadaşlar wordpress.com'a değil wordpress.org adresine girmeniz gerekiyor. Ben de hatalı girdiğim yerleri özellikle kayıttan kesmiyorum ki sizler de aynı şeyi görün. Dediğim gibi detaylı çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. WordPress ile tanışın kısmına geliyorsunuz. Burada en alta indiğiniz zaman WordPress edinin diyor. Tıkladığınız zaman karşınıza gelecek sayfada WordPress 6.2 indir diyor. WordPress 6.indir'e tıklıyoruz. İndirme işlemi başladı. Bekliyoruz. O indirirken en son yaptığımız işlem neydi? Bir önceki eğitimde XAMPP'yi kurduk. Bilgisayarımızla özleştirdik. Çalışıyor yani. Herhangi bir problemimiz olmadı. Dosyaları özleştireceğiz şu anda. Evet, dosyamız indi. İndirilenler klasörüne bakıyorum. Bunu tümünü ayıkla diyeceğiz arkadaşlar. Ve çıkartacağız. Hatta aynen tümünü ayıkla diyelim. Buraya da çıkartabilir. Problem değil. Ayıkla dedikten sonra biraz zaman alacak gibi. Hemen bekliyoruz yine. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar fark ettiyseniz sadece bu gibi bekleme aşamalarında videoyu durduruyorum. Onun haricinde videoyu herhangi bir şekilde durdurmuyorum. Özellikle birebir görün diye. Yani video uzun sürebilir. Daha önceki eğitimde de dedim. Aynı şeyi tekrar tekrar söylüyor diye diyebilirsiniz. Bilgisayar kullanmayı bilen kişi dahi temayı yapabilsin diye yaptığım tüm işlemleri noktası noktasına tek tek gösteriyorum. Bu nedenle arada sanki durdurma, devam etme ya da ne bileyim işte farklı işlemler olabilir ama yanlış girdiğim yerde de özellikle gösteriyorum ki sizler de aynı hataya düşmeyin ya da aynı hataya düşerseniz çıkış işlemiyle diğer doğru olan kısmını sizler de yapın.
Evet. WordPress olarak çıktı. Bu WordPress sayfasını klasörünü alacağız. Bilgisayarımın üzerinde bulunan daha önceden girmiş olduğumuz C'deki XAMPP'den ki klasörü atacağız. Oradaki hangi klasördü hemen girdiğim zaman hatırlarım genelde. Hemen şuradan onu da göstereyim. Girelim daha doğrusu. C'de XAMPP htdocs programı klasörün içerisine. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Htdocs'a buradan WordPress'e direkt alıp da kopyalama işlemini yapmayacağız. Önce htdocs'takileri sileceğiz. Sonrasında WordPress'in içerisine girerek içerisine girdikten sonra tümünü seçip keseceğiz. Diğer türlü yaparsak şu sayfada girdiğimiz zaman hangiydi o? Bu sayfada localhost'ta bizde sorun verecek. Herhangi bir problem işlem yapamayacağız. Bu nedenle özellikle içerisine girerek kesme işlemini yapıyoruz. Kestim ben. Localhost'un içerisine kopyalama işlemini yapıyoruz. Yapıştırma işlemi bitti. Bizim artık site üzerindeki localhost'ta dashboard kısmını silsek dahi şuradan dashboard'u siliyorum. Localhost WordPress kısmına enter bastığım zaman evet, WordPress sayfasına uyumlu hale gelmiş oldu arkadaşlar. Zaten bu işlemleri yaparken sizler de hatasız şekilde birebir yaptıkça sevineceksiniz. Bu işlemi yaparım diye. Uzun zamandır ben de yapmıyorum. Şu anda hatta değişiklikler var. Yanlışlık olmasın diye ara ara daha önceki kontrol ettiğim yerlerden de kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Düzgün şekilde devam ediyoruz. Aynı zamanda şu anda da farklı bir site yapıyor gibi de görebilirsiniz. Site yapıyoruz arkadaşlar. Burada başlayalım demeden önce bizim normalde bu kısımda bir veri tabanına ihtiyacımız var. Yani öncelikle bir veri tabanı oluşturacağız. Veri tabanından sonra işlemleri yapacağız. Veri tabanında burada veri tabanını nasıl oluşturacağımızı da göstereyim. Şu kısma gelin. Localhost slash'tan sonra PHP yani PHP my my admin admin yazıyorsunuz. Bu sizin her bilgisayarda aynısını yapabilirsiniz. Kendi kurduğunuz programdaki kısma göre XAMPP programında aldığı bilgilere göre işlem yapıyor. Yani benim sizi burada birebir göstermemde herhangi bir sakınca yok. Tıklıyorsunuz.
Biraz internet yavaş çekiyor galiba. Evet, geldi arkadaşlar. Bu şu anda bizim veri tabanımızda bulunan local host dediğimiz kısımdaki yapacağımız temanın veri tabanını. Yani bu daha önceden yapanlar bilir ya da daha önceki gösterdiğim kişilerde CC panel var ya da farklı paneller var. Bu da bizim temamızın lokal olarak kurmuş olduğumuz programdaki alt veri tabanı değişiklikleri yapacağımız alan diyebilirim yani sizlere kısaca. Yine dediğim gibi hatırlatmada bulunayım. XAMPP ile, yani şu program ile start vermediyseniz arkadaşlar bu kısımlara ulaşamazsınız. Çünkü bu program tamamen bilgisayarınızı bu sunucu haline getirdi. Sunucu işlemlerini bununla yapıyorsunuz. Şimdi burada yapacağımız işlemlerde iki işlem var arkadaşlar. Veri tabanı da oluşturabiliriz. Kullanıcı hesapları oluşturarak da işleme devam edebiliriz. Normalde işin hızlı ve anlayacak şekilde olduğu kısım, yani sizlere tavsiyem, kendim de genelde uyguladığım kısım kullanıcı hesabı oluşturma. Kullanıcı hesabı oluşturma kısmına tıklıyoruz. Aynı kullanıcı ismiyle veri tabanı da oluşturacağız. Bu kısımda yapmamız gereken işlem kullanıcı hesabı ekle diyoruz arkadaşlar. Yeni açılan kısımda kullanıcı adı kısmına kendi adınızı da verebilirsiniz. Ya da örneğin site diyelim. Yani bu kısım çok önemli değil öyle. Benim yaptığımla birebir aynısını yazmanıza gerek yok. Zaten ilerleyen durumda bunu neden yazdığınızı ya da nerede karşımıza çıkacağını göreceksiniz. Ana makine adı, şuradaki herhangi ana makine adına yerel diyeceğiz arkadaşlar. Localhost, yani bu kısmını kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Eğer bunu seçmezseniz bilgisayarınız XAMPP ile bağdaşmayacak ve ana makine kurulmayacaktır. Hata alacaktır, yani kuramayacaksınız. Problem yaşayacaksınız. Parola kısmına metin ya da parola yok. Parola yazın arkadaşlar. Parolayı da işte kendi aklınıza ne geliyorsa atıyorum. Site 2019. Yine hatta 2019 niye yazıyoruz? 2023 yazalım. Yanlış mı yazdık? Eğer aklımda tutabilirim, kenara not alabilirim derseniz şuradan parola da üret diyebilirsiniz. Ürettiği parolayı da yazabilirsiniz. Zaten genelde ürettiği parolada büyük harf, küçük harf birçok kişi farklı yerlere kaydolurken görmüştür mutlaka. Genelde çözülmesi zor parolalar işlem yapıyor. Ama biz de XAMPP aracılığıyla işlem yaptığımız için bu parolayı sizler bilseniz dahi benim bilgisayarıma herhangi bir şekilde erişim sağlayamazsınız. Yani XAMPP'yi kapattığım anda localhost sayfam kapanır. Bu nedenle bunda herhangi bilmenizde bilmemenizde sıkıntı yok şu an için.
Sonra şurada diyor ki arkadaşlar, aynı isimle veri tabanı oluştur ve tüm yetkileri ver. Yani ilk baştaki yapacağımız işlemi ilk yapmış olsaydık ikincide biraz daha zaman alacaktı. Bunu seçiyoruz. Aynı isimle veri tabanı oluştur ve tüm yetkileri seç diyor. Burada genel yetkiler, yani veri tabanına hangi yetkileri vereceğini soruyor. Burada tek tek seçmiyor. Tümünü işaretle diyoruz. Çünkü veri tabanında tüm yetkileri bizde olmasını istiyoruz yine. Çünkü localhost yani tamamen sunucu kendimize ait, kendimiz yapıyoruz. Farklı bir kişi yönetmeyecek. Sonra alt kısma geliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz buralarda. Git kısmına tıklıyoruz. Ve şurada bakın bir yeni sayfa açıldı. Kaydet diyelim. Şurada diyor ki yeni bir kullanıcı eklediniz. Yani site kısmını biz burada siteye eklemiş olduk. Buna tıkladığımız zaman buradaki siteye bir tane kullanıcı oluşturmuş olduk. Yani bir sitenin alt veri tabanını kurduk ve bir tane yetkili atadık. Öyle diyelim. O yetkili tamamen burayla ilgilenecek. Bizim işlemimiz ilk etapta site kısmıyla. Normalde lokal host'la kurmamış olursak, yani localhost dediğimiz arkadaşlar açıkçası kendi adımıza ait hosting diyebiliriz. Normalde bu panele ulaşabilmemiz için bizim bir herhangi hosting paketi üzerinden host almamız lazımdı. Yani hosting almamız lazımdı. Hosting'in aracılığıyla da hatta siteyi kurarken biliyorsunuz almıştık hosting paketini. Hatta domain aldık. Domain'den sonra hosting aldık. Hosting'de de CC panele girmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam o kısmını tam hatırlamıyorum. O paneli biz şu anda kendimiz sitemiz için ayarlamış olduk. Yani herhangi bir farklı bir yere ücret ödemeden kendimize bir site yapmış olduk arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Panelini oluşturduk. Yani host paketini oluşturduk. Şimdi tekrar localhost sayfasına tekrar girelim. Evet, karşımıza yine böyle geldi. Yani burayı kurduk. Ora kenarda dursun. Bu kısımda da başlayalım diyoruz. Burada yapacağınız işlem arkadaşlar veri tabanı ismi. Demin site yazmıştık. Kullanıcı adı yine site. Yani şurada gördüğünüz gibi veri tabanı adı site. Kullanıcı kısmı da yani ilk başta girdiğimizdeki kullanıcı da veri tabanı da site olarak, ikisini de birbiriyle hatırlıyorsanız site olarak yapmıştık. Burada site yazıyoruz. Parola kısmına parolanızı yazacaksınız. Yani o üç tanesi demin yaptığımız işlemin aynısı. Aynı işlemleri yazıyoruz.
Veri tabanı sunucu kısmında localhost. Bunu da değiştirmeyin. Bu önemli demiştik. Tablo ön ekinde de herhangi bir değişiklik yapmayın. Bu kendi kendine otomatikmen localhost üzerindeki bilgileri alacaktır. Herhangi bir değişiklik yaparsanız, bunları silerseniz ya da farklı bir şey yaparsanız hata verecektir. Herhangi bir şey yapmadan gönder kısmına tıklayarak devam ediyor. Evet, kurulumu çalıştır sayfası geldi arkadaşlar. <clears throat> Eğer siz kurulumu çalıştır sayfası gelmediyse bu kısımda bilin ki bir önceki kısımda ya şifreyi yanlış girdiniz ya da site yazdığınız yere işte kullanıcı adını falan yanlış girdiniz ya da farklı bir hata. Yani o ekranda her birini doğru yaptıktan sonra karşınıza bu gelir. Ama orada bir tane işte şifreyi atıyorum site 2023 yerine site 2021 ya da sitenin i'sini unutursunuz. Araya nokta koyarsınız. Yani unuttuğunuz bir işlem olursa kurulum çalışmaz. Burada farklı bir sayfa gelir. Tekrar bu kısımdan girerek site kısmından burada ayarlar kısmı var. Ayarlardan ayarlamanız gerekiyor. Ama aynı girdikten sonra zaten sıkıntı olmaz. Kurulumu çalıştır diyoruz. Karşımıza burada site başlığı geldi. Yani asıl herkesin heyecanla beklediği alan diyebilirim bu kısma. Burada site başlığınızı yazacaksınız. Site başlığı nedir? Atıyorum. Yani kendiniz yine güzel bir başlık ayarlayın. Ben soyadımı yazıyorum. Kilicin.com olsun. Kullanıcı adı yine yönetici diyorum. Yönetici olsun kullanıcı adı. Parolayı farklı bir parola gireceğim. Bu kısmı gizleseniz de olur. E-posta adresinize kendi e-posta adresinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Yöneticinin e-posta adresi yani. Arama motoru görünürlüğü arama motorların bu siteyi dizine eklemesine engel olmaya çalış. Bu isteğe uymak arama motorlarına kalmış bir şey. Yani bu kısmı şu an için boş bırakmanızı tercih ederim. Yani arama motorlarının bu siteyi dizine eklemesine engel olmaya çalış. Engel olmasın. Herhangi bir değişiklik yapmayalım. Bu siteye ulaşmaya çalışsınlar. WordPress'i kur diyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adı geçersiz karakter içeriyor dedi. Burada Nihat Kilicin diyelim. Tekrar kur. Evet, karşımıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Diyor ki kuruldu. İşte WordPress yüklendi. Teşekkür ederiz. Tadını çıkarın. Giriş kısmına tıklıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar WordPress sitemiz lokal bilgisayarımızda, yani bilgisayarımızın veri tabanıyla kurulmuş şekilde. Herhangi bir problemimiz site üzerinde yok. Yani lokal olarak, hosting firması olarak, alan adı olarak tüm işlemleri farklı bir şey yapmadan tek kalemde kendi sitemizi yaptık. Öyle söyleyebilirim. Hemen giriş yapalım. Bakalım bir sıkıntı olacak mı? Giriş yap diyorum. Evet, WordPress'e hoş geldiniz. 6.2 sürümü hakkında daha fazla bilgi edinin. Yani diğer eğitim e-ticaret sitesi kurma kısmındaki eğitimde gördüğünüz gibi bu ekrana gelmek için farklı farklı yerlere ödeme yapmıştık. O ödemeleri yapmadan direkt bu kısma ulaştık arkadaşlar. Dediğim gibi ilk etapta normal durumda bu eğitimi vermem gerekiyordu ama bunu biz aynı zamanda farklı gelir olarak uyguladığımız için göstermeyi istememiştik ama sonrasında bir sakıncası olmadığını düşündüm. Zaten halihazırda gelen kısım var. En azından sizlerin de faydalanmasını istedim bu kısımdan. Şu kısımdan hemen siteyi de görüntüle diyelim. Sitemizi de görelim. İşte localhost'la bağlantılı olduğu için şu an için Kılıç'ını yazmıyor arama motoruna, localhost yazıyor. Evet. Siteye herhangi bir problem yok arkadaşlar. Sitemizi görebiliyoruz şu anda. Kontrol edelim herhangi bir sıkıntı var mı diye. Bakıyoruz. Linkleri çalışıyor. Tıklıyorum. Farklı sayfaya geliyor. İşte yorum yazarsak yorum gidecek. Herhangi şurada pardon. Herhangi bir problem yok. Burada yapamamız gereken farklı bir işlem yok arkadaşlar. Yani şuradan siteyi düzenle kısmına gelelim. Daha doğrusu panele. Burada yapacağınız herhangi bir işlem yok. Yani denemek için yazı yazabilirsiniz, yazı ekleyebilirsiniz ama ilk etapta onlara da önermiyorum. Şu an için herhangi bir sık işlem yapmayın. Burada yapmamız gereken tek bir işlem var arkadaşlar şu anda. Şu yazılar kısmı normalde biz eski sürümüyle devam edeceğiz. Sürekli sürekli yeni ekle dediğim zaman bakayım, hatta bu işte hep bu şekilde farklı şekilde geliyor. Sistem sürüm sürekli kendini güncelliyor. Zaten siteyi de daha önceden yapmış olan arkadaşlar varsa sürekli sistem güncellediği için mesela WordPress kendini her güncellemesinde otomatikman siteyi de güncelliyor. Biz bunu eski yazıya çevirmeye çalışacağız. Bu kısım çünkü şu anda yeni güncellemede çok çalışmıyor. Normalde bunu sonraki eğitimde kodlarıyla birlikte göstereceğim ama bu eğitimde de isterseniz eklenti olarak yükleyebilirsiniz. Hatta yükleyelim. Yükle eklentiler var. Şuradan yeni ekle diyorum eklentiler kısmından.
Zaten çok kullanılan klasik düzenleyici diyor. En çok kullanılan bir site yaparken bunlar var arkadaşlar. Klasik düzenleyiciyi şimdi kur diyoruz. Evet, kuruldu. Kurulduktan sonra etkinleştir diyoruz. Etkinleştirildi diye bir bildirim gelecek. Evet. Etkinleşti. Şu anda etkisizleştir dersem etkinliği gidiyor ortadan. Burada tekrar yazılar kısmına geldiğimiz zaman yeni ekle diyorum. Aynı bizim istediğimiz düzende, yani istediğimiz şekilde başlık ekleyeceğiz. Yazı stili falan her birinde değişiklik yapacağız. Bu işlemi kodlarıyla zaten söyleyecektim ama şimdiden de kurulum işlemini de yapabilirsiniz. Son olarak siteyi tekrar görüntüle diyoruz. Bu eğitimde burada bitirelim arkadaşlar. Biraz uzun sürdü zaten. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.